Belen Sanayi Sitesi'nde sitesi içerisindeki servis yollarının kullanım ömrü dolduğundan dolayı yoldaki bozukluklar ve aşırı tozlanma sebebiyle gerek sanayi sitesi esnaflarına gerekse sanayi sitesine gelen Ereğli halkına eziyet haline gelmiş bulunmaktadır. Bu sebepten dolayı ivedilikle sıcak asfaltlama çalışması ihtiyacı bulunmaktadır. Konuyla ilgili olarak ad okunarak meclis kararının alınmasını Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak arz ederiz.
iki bin on üç yılında biz bunun asfaltını aslında programımıza almıştık ama kışla sanayide bir altyapı çalışması yapıldığından dolayı önceliği ona vermek zorunda kaldık. Gerçekten öncelikli ihtiyaçtı. Fakat ondan sonra seçim e, sattığına girildikten sonra tabii bizden çıktı, biz yapamadık, gerçekleştiremedik. Burada Belen Sanayisi Yönetim Kurulu esnafları arkadaşlar var. Çok tepki var. E, AK Parti Meclis Grubu içinde de e, Belen Sanayisi'ne esnaf olan Mustafa arkadaşım var. Ayhan Bey keza esnaf değildir ama her hafta, her gün hemen hemen Belen Sanayi'dedir. Durumu bildikleri için söylüyorum, isimlerini söylüyorum. Ciddi şek-, ciddi şekilde burada e, bir asfalt ihtiyacı var. E, ve bunun artık yani şikayetler çok had safhaya geldi. Ki seçimlerden öncesinde oradaki gezinizde sizin de böyle bir sözünüz vardı. E, biz bunu talep ediyoruz. Meclis kararı olarak alınmasını istiyoruz. Bildiğim kadarıyla asfalt programımızda olmadığı için biz bunu meclise talep ettik. Çünkü ciddi bir sorun var. Gereğinin yapılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Olayı çok güzel özetlediniz. Kışla sanayisindeki öncelik olduğundan dolayı programımızda olduğu halde Belen Sanayisi programı ötelediniz. Değil mi?
Altyapı çalışması yapıldı orada.
Altyapı çalışmalarından asfalt başka, altyapı ayrı.
Evet. Hayır efendim, öyle değil o iş.
Tamam, anlat. Yani ben şimdi özetleyeyim.
Aa, ay ya, bir dakika, yanlış.
Bir dakika. Burada, burada Belen Sanayi arkadaşlarımız var. Değil mi? Belen Sanayisi'nden olan arkadaşlar, evet. Geldim aslında. Oralara ben birkaç sefer geliyorum. Şimdi bir, Belen Sanayisi arkasında bizim Kotbaşı'ndan taşıyacağımız ulaştırma, fen işleri, su kanalizasyon hizmetlerimizin bir kısım itfaiye hizmetlerimizin de orada olacağını biliyorsunuz. Ve de orada e, duvar çalışmalarının, beton zeminlerin, zemin döşeltmesinin yapıldığını hepiniz biliyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? İzliyorsunuz. Burası, burası bittikten sonra o değerlendirecek. Bunun için meclis kararı almaya gerek yok. Biz sadece Belen Sanayisi değil, Sadece Belen Sanayisi. Biz otuz bir mahallemizde de, Kışla sanayimizde de her yerin nasıl olması gerekiyorsa sıcak asfalt veyahut da parke taş döşemelerini yapmaya devam edeceğiz. Her yeri yapacağız. Ama orada şu an bir devam eden bir çalışma var. Hepiniz de bunu izlem, gözlemliyorsunuz. Biz neresi, hangi hizmeti, yani ihtiyaç varsa hiç aksatmadan hepsini yapacağız. Biz bunların hepsini yapacağız. Biz verdiğimiz sözleri her zaman yerine getiriyoruz.
Başkanım sözünüzü kesmek gibi olmasın ama duvar yaptığımız yerle asfalt istediğimiz yerin arasında sekiz yüz metre mesafe var.
Yani bunun için bakın, bakın bir dakika, bir dakika. Bunun için, bunun için meclis kararı almaya gerek yok. O zaman, o zaman Elmatepe için de asfaltlama için meclis kararı almamız lazım. Onun için bir yere parke taş döşersek de almamız lazım. Siz almamışsınız, biz alacağız, biz yapacağız. Biz yapacağız hizmeti.
Sayın Başkanım, söz alabilir miyim?
Bakın meclise geçelim. Bunlar tartışılmalı.
Meclise geçeriz başkanım. Bir şey söylemek istiyorum. Lütfen konuşalım, ondan sonra meclise geçeriz tekrar.
Size grup başkanı olarak bir sefere mahsus.
Evet. Konuyla ilgili de konuşacağız. Bundan sonraki başka konularda da konuşacağız. Mikrofonu verecekseniz konuşacağım.
Sizin sesiniz duyuluyor. Bak benim sesim de duyuluyor.
Benim mikrofonsuz da duyulur sesim de.
Ver arkadaşım mikrofonu.
Bakın sizden e, emir almadan arkadaş mikrofonu veremiyor Sayın Başkan.
Verin, verin arkadaşım. İki mikrofon verin.
Bir tane yetiyor başkanım. Geçen sene Karadeniz Ereğli'ye on beş bin ton asfalt döktünüz Sayın Başkanım. Bizim sanayideki meslektaşlarımız ve arkadaşlarımızla ilgili bu talebimizi yapma sebebimiz sizin on beş bin ton fazla asfalt dökemediğinizden dolayı şu anda Belen sanayisinde yaklaşık yirmi bin tona yakın bir asfalt da orası asfaltlanadığından dolayı bir sıkıntı yaşanmasın diye önden uyarı yapılmıştır. Yani bu uyarı Belen sanayisindeki yolların gerçekten şu anda yapılamaya müsait duruma gelmesiyle ilgili çalışmanız gerekiyor ki Belen sanayine sadece sözle olmuyor başkanım bu. Ya dersiniz ki ben iki bin on beş yılında yüz bin ton asfalt dökeceğim, tamam. Bunun yirmi bin tonunu oraya kullanacaksınız demektir. Ama on beş bin ton asfaltı otuz bir mahalleye dökeceğim derseniz o zaman Belen sanayisine hiçbir şey yapılmayacak anlamına gelir. Çünkü sadece Belen sanayisinin içi on beş bin tonun üzerinde bir asfalt gerektiriyor. Biz geçen dönem kışla sanayini yaptık. Orası gıcır gıcır. Orada hiçbir problem yok.
Belen Sanayi'nin de yağmurlama suları ve altyapıları hazırlandı bu dönem içinde. Size sadece asfalt dökmek kalıyor. Bizim de sadece istediğimiz bu. Bunu söyleyebilirsiniz Sayın Başkanım. Dersiniz ki Belen Sanayisi otuz bin ton da olsa dökeceğim dersiniz, başımız üzerinde yeri var. O kadar. Bizim söylemek istediğimiz bu.
Siz Asfaltlama programını yapacağız.
Teşekkür ederim.
Bu asfaltlarımızı da dökeceğiz. Gerekirse hizmet artırımlarına gideceğiz. Gerekirse tekrar ihaleye çıkarız ama Karadeniz Ereğli'de yaşayan ne sanayi siteleri ne mahallelerimiz hiçbiri mağdur kalmayacak ama sizler yıllardır yapmadığınız hizmetlerin bir an önce bir yılda bitmesini istiyorsunuz. Bitmesi mümkün değil.
Bahsi konu olan önerge e, asfaltlamayla alakalı verilmiş olan bir önerge, belli bir bölgenin asfaltlanmasını iste, isteniyor. Malumunuz e, Sayın Özkan Bey ve değerli meclis üyeleri geçmişte yapmış oldukları belediyedeki çalışmalarından açık ve net bir şekilde biliyorlar ki bu söz konusu olan bu önergeyle çözümlenecek bir olay değil. Meclisimizin görevlerinden de böyle bir e, önergeyi kabul etmek veya sonucunu bağlamak böyle bir meclis görevleri içerisinde yasal olarak yok. Açık bir şekilde bunu kendileri de biliyorlar. Ben ancak şunu da biliyorum. Yani iki bin on üç yılı içerisinde kışın Belen sanayi içerisinde bir karla mücadele yapılırken bir hafta boyunca oradaki esnafımıza hiçbir şekilde önlerinin açılmadığını açık bir şekilde hepsi biliyor. Buraya gelen esnaf arkadaşlar da bunu biliyorlar. Yani iki bin on üç yılında siz bir karı bile açamamış, açmamışsınız. Oradaki insanları mağdur etmişsiniz. Çünkü bize bununla ilgili çok şikayetler gelmişti vaktiyle. Şimdi diyorsunuz ki biz sizlere asfalt yaptıracağız. Yani bugüne kadar neredeydiniz? Yani ben bunu sormak istiyorum.
Biliyorsunuz bir proje, plan projede yazılarınız var. Emri verdik. Yıllardır sorunlarınızdı. Çözüm. Biz çözüm odaklı çalışıyoruz. Biz mazeretler sıralamak değil. Bütün, bütün esnaf arkadaşlar da biliyor. Sizlerin kışla sanayisinin de Belen sanayisinde sorunları var. Yakında plan proje müdürümüz Yasemin Hanım da başkan yardımcım Esra Alpaglu sizin sorunlarını, o sorunlarını da çözecek, merak etmeyin.
Sayın Başkan, o Belen sanayi sitesi ayrı, ikinci sanayi sitesi ayrı.
Bizler ne kadar sanayi sitesi varsa hepsini düzeltiriz. Merak etmeyin.
İkinci sanayi sitesinde asfalt sorunu yok.
İki,
Bir tek proje sorunu var. Bir de asfalt sorunu var.
bakın ne diyorum?
Bizim sanayi iki bölge.
Şunu demek istiyorum.
Onları karıştırmayın.
Bu sorunlarını da çözeceğiz. Ben ilaveten bunu söyledim. Asfalt sorunlarını da çözeceğiz, yol sorunlarını. Hepsi çözülecek, merak etmeyin.
Biz asfaltını yapmayacağız demiyoruz, yapacağız diyoruz biz asfaltını.
Ne zaman?
Evet, zaten yap, zaten
Yapın, yapınca gelirsiniz.
Ne zaman yapınca
yapıyoruz.
Yapın da gelin.
hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Burada siyaset yapmayın ama. Burada siyaset yapıyorsunuz Hasan abi.
Çayımızı kahvemizi içelim.
Siyaset yeri burası.
Evet.
Burada siyaset yapıyorsunuz.
Kabul edilmemiştir.
Siyaset yeri burası.
Kabul edilmemiştir. Bir.
Adam.
Buradan oylarınızla.
Bin kişi çalışıyor Belen Sanayi'de.
Cumhur.
Diyelim ama hala da muhalefet ve iktidar şeysi oluyor, kavga oluyor. Biz halk olarak geldik. Yani muhalefetle hala da iktidar, yani biz başkanımız olarak sizi görev yapmak için hani temsilen seçmiştik ama hala da görüyorum ki başkanım, emin ol, hala da iktidar ve muhalefet kavgası var. Ama biz halk olarak şunu diyebilirdiniz.
Şimdi
Tamam, gündeme alınabilir. Oylamaya sunuyorsunuz, muhalefet az geliyor. Önerimiz alınmıyor. Yani daha farklı e, değinebiliriz bu konuya. Ben de teşekkür ederim Suat Bekar olarak. Ne?
Muhalefet varsa o zaman C H P'ye gideceğine belediyeye gelip talep etseydiniz.
Kardeşim o buradan geçiyor Mehmet Bey, yani oylamalar falan.
C H P'den geçmiyor,
bakın,
Biz yani şunu diyorum.
belediyeden geçiyor.
Biz halk olarak geldik buraya. Yani dile getirmeye çalıştık.
bakın güzel arkadaşım.
Yoksa biz şahsi olarak bir şey istemiyoruz ki.
Siyas-, sizin yaptığınız şu anda siyaset.
Siyaset ama farklı değinebiliriz konuya.
C H P'ye gitmeyecektiniz, belediyeden talep edecektiniz.
Tamam, tamam.
Daha önce de talep ettik Mehmet Bey.
Ba- başlıyoruz.
Daha önce de talep ettik.
Başlıyoruz.
Biz halk olarak sorunumuz var.
Bitti.
İyi görevler diliyorum başkanım.
Bitti. Orada bir sürü esnafımız var. Tabii bu meclisi bu hale getirmememiz lazım. Yani yirmi tane, on tane insan, bu hoş şey değil, bu güzel şey değil. Bu, bu tartışmayı yani e, hoş olmayan şeylere yol açıyor. Şimdi oradaki esnaf kardeşlerimiz, biz onları yol yapmayacağız mı diyoruz? Yapıyoruz. Ya projelerine yardımcı olmuyor, yapıyoruz. Ancak oradaki arkadaşları getirip de bizler de karşı tarafa onun iki misli insanı yığsak, onlar da onu protesto etse, niçin bunları düşünerekten böyle yapıyorsunuz? Sizler meclisi benden daha iyi biliyorsunuz. Sizler yıllardır meclis üyeliğini, böyle bir şey var mı? Meclis kararı alınıp da asfalt dökülmesi lazım diye o zaman bizim arkadaşlar da derler ki
Türkiye genelindeki meclis kararlarına bakın başkanım. Çok örneği var.
Onların aldıkları başkanım.
bakın o zaman bizim meclise der ki
Türkiye genelindeki bütün belediyelere bakın, çok var başkanım. İnceleyin, çok var.
çok para ayrı, doğru ayrı. Şimdi Ayhan kardeşim, o bu herkes getirir mahallesini, meclis kararı alan başkanım asfalt.
Yanlış olduğunu
O zaman da her tarafa nasıl asfalt dökecek? Benim zaten bütün mahallelerim asfalt ihtiyacı varsa asfalt dökülecek, kaldırım ihtiyacı varsa kaldırım dökülecek. Ama siz de biliyorsunuz yılların hizmetleri yapılıyor. Köse ağzına yok. Açılıyor. Çöplük. İhalesi bitti. kırk yılın çöplüğü. Yolun çökme sebebi. Biz hizmetlerimize devam edeceğiz. Ancak önergeyle olmamalı. Beraber gelirsiniz belediye başkanlığına, otururuz. Sokakta da otururuz. Oraya gelmiyorsanız Bozhane Çay Bahçesi'nde de otururuz. Orada da her yerde oturabiliriz. Dersiniz ki burasının ihtiyacı var. Eyvallah deriz, düşünürüz.
dört yüz otuz T L on bir. Demirbaşlar hesabına iki bin on üç yılının iki bin on dört yılında üç milyon iki yüz seksen yedi bin beş yüz seksen dört T L.
Ben geçen gündüz oldu. Hayır.
Esnafın sorunlarını meclise getirmek.
Ne yapmışlar? Ben çok şey yapıyorum. Bazı şeyler halkın paylaşılması güzel. Yarın bana da alabilirler bir Mercedes.